Aziz ve muhterem Müslümanlar, hutbemin başında okumuş olduğum ayet-i kerimede Rabbimiz Teala mealen şöyle buyuruyor: Bu dünya hayatı hakikatte sadece bir oyun ve eğlenceden ibarettir. Ahiret yurduna gelince işte asıl hayat odur. Keşke bunu bilselerdi. Okuduğum hadis-i şerifte ise sevgili Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Dünyada kimsesiz bir garip gibi yahut gelip geçen bir yolcu gibi ol. Kardeşlerim, yaşlarımız farklı olsa da hepimiz ömür denilen sayılı günlere sahibiz. Ne bir nefes önce ne de bir nefes sonra. Sadece ve sadece Allahu Teala'nın bildiği bir anda can emanetimizi teslim edip bu dünyadan göçeceğiz. Hesap için mahşer meydanına doğru yola çıkarken yanımızda imanımız, salih amellerimiz dışında azığımız olmayacak. Kardeşlerim, zamanın değerini, hayatın anlamını, gençliğin önemini, bir lokma nimetin ve bir nefes sıhhatin şükrünü eda edebilmişsek ne mutlu bize. Ama günlerimizi heba etmiş, malımızı israfla yemiş, aklımızı ya da bedenimizi zehirlemiş, sevdiklerimizi incitmiş, ibadetlerimizi aksatmışsak eyvahlar olsun bize. Değerli kardeşlerim, yeni bir miladi yıla girdiğimiz şu günlerde ömrümüzden koca bir yıl daha eksildi ve ölüme bir adım daha yaklaştık. O halde tefekkür zamanıdır. Geliniz geriye bıraktığımız yıl içerisinde neler yaşadığımızı, hangi manevi bereket kapılarından, ilahi imtihanlardan geçtiğimizi hep birlikte tefekkür edelim. Kardeşlerim, şöyle bir düşünelim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gözümün nuru dediği namazlarımıza sarılabildik mi? Pişman olup tevbe ederek hata ve günahlarımızdan uzaklaşabildik mi? Yıl boyunca mazlum ve muhtaç kardeşlerimizin dertlerine çare olabildik mi? Kur'an ile yaşamaya devam edebildik mi? Yıl boyunca sadaka ve infak bilincimizi canlı tutabildik mi? Paylaştıkça mutlu olabildik mi? Kardeşlerim, dünya hayatı ahirete uzanan bir yol, insan sorumluluk yüklenen bir yolcu, ömürse meşakkatli ama kıymetli bir yolculuktur. Öyleyse dünyada yolcu olduğumuzu aklımızdan çıkarmayalım. Dünyalık olan ne varsa hepsine bir yolcu kadar değer verip nihai hedefimizin cennet olduğunu unutmadan yaşayalım. Ömrümüzün ve elimizdeki nimetlerin kadrini, kıymetini bilelim. Her günümüzü Rabbimizin rızasına uygun, Rabbimizin rızasına muvafık faydalı işlerle, iyilik gayesiyle ve tefekkür sermayesiyle geçirelim.